Şüphesiz ki namaz insanları her türlü kötülüklerden korur buyuruyor. Şimdi birçok insan diyor ki ya namaz kılıyor ama işte kılıyoruz ama kötülüklerden de paçayı kurtaramıyoruz. Şimdi e, eğer günde beş vakit namazda biz hesap verircesine Allah-u Teala'nın huzuruna bir önceki e, duruşmadan, bir önceki huzurdan şu ana kadarki geçen süre içerisinde <clears throat> yaptığımız hataların mahcubiyetiyle veya yaptığımız başarıların e, sevinciyle, rahatlığıyla huzura çıktığımızda böyle bir hesabı kendi kendimizde verdiğimizde e, asıl o kazanmışızdır.
Evet.
Böyle bir noktaya gelmiş olan bir kimsenin kötülüklere meyletmesi mümkün değil.
Öyle ya, değil mi efendim?
Kötülükleri düşünmesi mümkün değil. Çünkü biraz bir süre sonra çok geçmeyecek, yine huzura çıkacak. Ya Rabbi bana istikamet konusunda yardım et diyecek. E ne yüzle diyecek? Bunu düşünen bir insanın kötülük yapma ihtimali çok düşük. Namazın koruması budur. Namaza kendimizi verirsek, hakikaten namazı e, müminin miracı olacak şekilde bir huzur içerisinde kıldığımız takdirde kendimizi o kötülüklerden büyük ölçüde arındırmış oluruz. Şunu sakın unutmayalım. Dünya kötülüksüz olmaz. Dünya hak ile batılın çekiştiği, iyilikle kötülüğün yarıştığı ve insanların bu ortamda iyiliğe meyletme yüreğini, cesaretini, iradesini göstermeleri için bir fırsat oluşturulduğu için kötülükler ortadan kalksın beklentisi yanlış.
Hı hı. Hı hı.
O hep olacak ve biz de onlarla hep mücadele edeceğiz. Erdemler hep olacak ve biz onlara sarılmak için mücadele edeceğiz. Hiçbir şekilde mücadele etmeden olmuyor. Kendiliğinden olan bir şey yok yani.